Ahlak sorunu. Ahlak sorununu size en küfürsüz, en hakaretsiz, yani en uç noktalara değinmeden sadece belli bir çizgide anlatmaya çalışacağım. Çok zor. İzlerken siz de anlamışsınızdır. Ahlaksız dediğinizde sizin içinizden geçenleri hani burada dile getirmek çok mümkün olmayacak. Ama toplumda hani birbirimizi tanıyanlar bilirler ki o tip karakterler nokta nokta diye bir başlar, sonunda ahlaka gelemeyiz. Yani yapmayın. Etrafınızdaki herkes aslında sizin ciğerinizi biliyor. Ama işte o koltukta oturuyorsunuz ya, hani ya da o para sizde var ya, ya da işte ya bir şekilde Allah yürütmüş sizi, bir yola girmişsiniz ya. Bak gerçekten öyle değil. Ya en yakınınızdakine bile hani dümdüz gidiyorsunuz ya, her boku da siz biliyorsunuz ya. Bak gerçekten öyle değil. Niye öyle olmadığını da aslında siz de aynayla şöyle bir otursanız anlayacaksınız da. Bak öyle değil paşam. Yani ablacığım o koltuk senin değil. Bak gideceksiniz. O koltuklarda kalacak. Hani çok para kazanıp hani o lüks şatafatı satıyorsunuz ya. Kimse almıyor aslında. Sadece sizin yaptığınızı size iade ediyor. Ahlaksızlığınızı size değil, kendi çıkar menfaatlerinden, o korkulardan dolayı size biat ediyor. Sizin olmadığınız yerde de ya da ilk fırsatta da var ya, hani o mükemmel bir gol izlersiniz, ne bileyim bilmem kaç metreden ya da rövaşta gibi ya da voley gibi gelişine öyle bir vuruyor ki hani size gelmiyor, çünkü daha hala o koltuktasındır ya da bir şekilde de bir şey olmuş yani, bir koltuğa oturmuşsun, ne bileyim yani orada o müdürlüktür ya da işte bir patronluktur, biniyorsundur lüks arabalara, işte oraya buraya gidiyorum, öyle böyle yapıyorum. Hiçbir yere de gitmiyorsun, hiçbir şey de yapmıyorsun. O senin gittiğin yerdeki reklam, makyaj bile seni kurtarmaz. Sadece havasını ve bunun yanındaki katkılarından yararlandığını zannedersin. Ama ahlaksızlıkla alakalı olan bölümü iki cihan bir araya da gelse mümkün değil silemezsin. Hani o abili, ablalı, müdürümlü ve hani o onların gelip geçeceğinden emin olun. Bir günde o hesap size sorulduğunda da sakın ben ne yaptım, ay ben onu, ya onlara da girmeyin yani. Konu hiçbir zaman öyle olmadı ve asla da öyle olmayacak. Ahlaksız Ve ahlaksızlıktan menfaat uman her kim olursa olsun inanın bana kendi kazandığından daha fazla kaybettiğini de asla unutmasın. Çünkü o gün gelir ve devamını sizler de biliyorsunuz. İşte bir şeyler olur yani. Hiçbir zaman ayran da dökülmesin ve o kariyerde bozulmasın, aynı denklikte gitmez. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla ve hoşça kalın. Kendiniz ve etrafınızdakilere iyi davranın.